Beraber harmanlayıp bize psikolojik boyutunu işin ortaya koyar mısınız?
Öncelikle ben az önceki konuya müsaadenizle biraz ilave yapmak istiyorum Nihat Özdemir ile ilgili konuya. Yani bu şimdi Türkiye'deki benim yüksek lisans tezimde de futbolcuların, profesyonel futbolcunun zihniyeti üzerine, mentalitesi üzerinde yüksek lisans tezim ve futbolcular o dönemde 2001 yılında, yani bundan 19 sene önceki dönemde futbolcuların kendi futbol kariyerleri için en tehlikeli grup olarak, sınıf olarak gördükleri sınıf sporun içinde başkan ve yönetici sınıfıdır. Aradan 19 sene geçti. Yine hala başkan ve yöneticiler federasyondan tutun da kulüplere kadar Türk futbolunun ilerlemesinde en büyük sorun. Yani bu Nihat Özdemir olayı da açıklaması da bence çok yanlış bir açıklama oldu. Çünkü bir federasyon başkanının bir kulübe karşı duygusal bir ilgisi olduğunu bu şekilde belli etmesi onun tarafsızlığının tartışılmasına da sebep olur. Dolayısıyla sportif iletişim becerileri konusuna girer bu konu. Yani az önce Müslüm Hocam da bahsetti. Basın danışmanı olması lazım bu seviyedeki yöneticilerin. Fakat bu basın danışmanı
Ama Nihat Bey'in hitabeti iyidir. Ben Fenerbahçe ikinci başkanı iken de basın sözcüsüydü aynı zamanda.
Hı hı.
Onun derdini anlatırken kurduğu cümleleri beğenirdim, severdim yani. Şimdi Fenerbahçeliler bu işe bozuldu mutlaka. Başka bir şeyden dolayı kavga çıktı ama hani Nihat Bey'in basın danışmanına pek ihtiyacı yok. Ahmet Nur Çebi'den farklı biraz galiba.
Yani bu açıklamalardan dolayı basın danışmanı ihtiyacı olduğunu da ben söyleyebilirim. Çünkü bir federasyon başkanı bir kulüp başkanıyla kendisini bir kulübe hizmet etme konusunda kıyaslama hakkına sahip değildir yani. Bir de bir federasyon başkanı için gurur madalyası, Fenerbahçe'ye hizmet etmiş olmak benim için gurur madalyası dedi. Bir federasyon başkanı için gurur madalyası bana göre bir spor kulübüne hizmet etmek değil, Türk futboluna hizmet etmek olmalıdır. Dolayısıyla hitabeti iyi olabilir, vurguları iyi olabilir, tonlamaları iyi olabilir. Fakat kullandığı kelimeler, olay ve olgular arasındaki farklılıkları ve benzerlikleri uygun bir kelimeyle anlatmak da beceri ister yani. Dolayısıyla federasyon başkanı da sorumlulukları, sahip olduğu bu görevin ağır yükünden dolayı bazen stresten veya aklında neler geçiyorsa artık o anda yanlış kelimeler de kullanabilir. Dolayısıyla bu basın danışmanı olması lazım. Basın danışmanı ne iş yapar? Organizasyonu sağlar. Yani kiminle, nerede, nasıl röportaj yapacağını düzenler yani. Yani orada oraya çıkacağım, burada buraya çıkacağım değil.
Bir hanımefendi var Twitter'da Müslüm Hoca ile bize bayağı bir şeyler söylemiş. Hanımefendi var, ondan korkumdan şimdi konuyu açamıyorum. <laughs> <laughs> Şimdi dinliyorsa peki Fatih Hoca'nın basın danışmanı var da ne oluyor yani?
Aç aç, ne yapalım?
İşte ben yani kişiler üzerinde
Basın danışmanının yanında yaptı onu çekme bunu çek diye.
ha işte ben yani kişilere de indirgemek istemiyorum çünkü kişileri de tanımıyorum. Ben olması gereken üzerinde.
Ama kişileri konuşuyoruz şu anda biz.
Ha siz kişiler üzerinde somutlaştırırsanız daha da örnek güzel olur yani benim açıkladıklarım.
Yani.
Dolayısıyla bu basın danışmanı organizasyonu yapması lazım. Yani Bülent Yüksel Federasyon Başkanı, işte pazartesi günü şurada şu kişiyle şu röportaj yapacaksın, şu canlı yayına çıkacaksın, şuraya yapacaksın diye federasyon başkanının yönlendirmesi lazım. İkincisi federasyon başkanının bu mental destek şart diyoruz veya böyle mental antrenörler sadece sporcu grubu için veya antrenör grubu için değil, başkan yönetici grubu için de geçerli. Mental antrenör ise spor insanının, yönetici olarak spor insanının vereceği mesajların içeriğini analiz eder. Yani kullanacağı kelimelerin psikolojik ve sosyolojik boyutlarını irdeler. Ondan sonra felsefi açıdan da bunun bir temellendirmesini yapıp basın toplantısı veya basın açıklaması veya toplantıda neler konuşulacağıyla ilgili bir metin oluşturulduktan sonra geçen hafta da bahsetmiştik. İletişim açık ve net olur. Belirsizlik olmaz. Yanlış yerlere gidecek kelimeler kullanılmaz. Yani bu çok önemlidir. Yani olay ve olgular arasındaki farklılıklar ve benzerlikler. Yani iletişimin en temel becerilerinden bir tanesi budur. Olay ve olgular arasındaki farklılıklar ve benzerlikleri yanlış şekilde anlatırsanız sizin muhatap olduğunuz Fenerbahçe Kulübü ile mesela ben öyle bir yorum yaptım yani bir federasyon başkanı, bir kulüp başkanıyla bir kulübe hizmet etme konusunda kendisini kıyaslayabilir mi ya? Yani böyle bir lüksüm var yani. Dolayısıyla bizim bu konularda profesyonel olmamız ve işte modern dünya dediğimiz gelişmiş ülkeler standartına gelmemiz için bunları yapmamız lazım. Yoksa
Peki Hürser Hocam, orada bir cümle.
Şeyi, hukuki boyutunu işletmesini talep etmeli.
şimdi siz gayet güzel içerikten devam ediyorsunuz.
Peki.
Ben az önce usulden devam edeyim. Yani federasyon nedir sorusuna şöyle cevap verebiliriz. Amaç birliği bulunan kulüplerin oluşturduğu birliktir. Bu birliğin en tepe noktasında bulunan bir numaralı kişi bu birliğe bağlı herhangi bir kulüp başkanıyla basın yoluyla sözlü sataşmaya giremez. Girmemesi lazım. Konu ne olursa olsun. Yani usuldür bu yani. Yani siz gayet içerik konusunda güzel gidiyorsunuz. Ben de usul yönünden gideyim. İşte onun için Türkiye'de bu iletişim becerileri konusunda çok büyük eksiklik olduğu için sporda sürekli çatışmalar çıkıyor. İnsan ilişkilerinde de çatışmalar çıkıyor. Toplumsal ilişkilerde de çatışma çıkıyor. Yani ben bunu çok garipsiyorum. Yani bir kulüp ben federasyon başkanı olsam Fenerbahçe Kulübü başkanıyla böyle diyaloğa girmem basın yoluyla. Ve böyle bir konu üzerinden de girmem yani.
Yani ben o birliğin bir başkanıyım yani. Bir numara adamıyım. O ve Fenerbahçe Kulübü, Galatasaray Kulübü, Göztepe Kulübü o birliğin bir üyesi. Ben bu başkanlarla niye böyle sen şu kulübe daha fazla hizmet ettin, ben daha fazla hizmet ettim, sen daha az hizmet ettin diye laf kavgasına gireyim ki? Bunun kime ne faydası var? Yani usul olarak çok yanlış. Usul olarak çok yanlış olunca da içerik olarak da çok yanlışa gidiyor.
Ya tabii.
Yani benim anladığım
Tabii o Semih Özsoy'un yorumlarına cevap veriyor kendi açısından.
işte vermemesi lazım yani.
Semih Özsoy ona Fenerbahçe düşman diyor. O da ona kes sesini. Sen diyor Fenerbahçe'ye ne hizmet ettin diyor. Ben daha fazla hizmet ettim diyor. O yarış oradan çıkıyor yani.
Ha işte bir federasyon başkanı.
Ama olay işte Şen Kıraathanesi'ne dönüyor olay. Olay direkt Şen Kıraathanesi'ne dönüyor yani.
Evet işte yani.
Yapacak bir şey yok.
Zorlu Center'da başladı. Zorlu'da başladı hocam. Şen Kıraathanesi'ne geldi.
Şen Kıraathanesi'ne geldi hocam. Evet, Zorlu'dan oraya geldi.
Sonra işte bizim spor en tepedeki insanlar böyleyse alt ligleri düşünün ve alt liglerdeki yönetici profilleri, başkan profillerini düşünün. Yani bizim spor, futbol kültüründeki çarpıklıklar hep buradan kaynaklanıyor.
Peki.
Yani bulunduğumuz mevkiye, pozisyona göre tutum sergilememiz lazım. Öncelikle usul.
Peki o zaman süratli bir şekilde hazır federasyon, yönetmelikler, kulüpler konuşuyorken bu geçen peki bu konuda var mı? Başka ekleyeceği kimsenin bir şeyi? Ersin Hocam sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Yani ben işte az önce söylediğim gibi Müslüm Hocam ve Hürser Hocam'a da katılıyorum. Federasyon Başkanı Nihat Özdemir olarak konuşması lazım. Fenerbahçe basın sözcüsü Nihat Özdemir olarak değil. Vatandaş Nihat Özdemir olarak değil. Dolayısıyla insanlar pozisyonu yani mevkisine göre konuşurlarsa, hareket ederse, davranırlarsa herhangi bir sorun çıkmaz. Ve Federasyon Başkanı Hürser Hocam söylediği gibi her konuda konuşmak zorunda değil. Her soruya da cevap vermek zorunda değil. Yani bu bir sınav veya mülakat değil ki. Bazı soruları pas geçebilir yani geçmesi gerekir. Çünkü ağzınıza çıkacak bir kelime yani cümle dediğim gibi.
Samimi bir ortam. Yani işte program spor programı değildi.
İşte samimiyetten ziyade bizim bir
Biraz spor programı olmayan bir programdı. Biraz ondan kendi rahat hissetti de söyledi bence bunları.
yani işte resmiyet yani samimiyet, federasyon başkanı kimliğini bırakırsa samimiyet olur yani. Yani istifa etsin mesela, bıraksın veya seçilmedi ikinci başka bir dönemde konuşabilir. Ama federasyon başkanı etiketi taşıdığınıza göre o etikete uygun konuşmanız lazım. Onun için de her kelimenizi, her cümlenizi demiyorum, her kelimenizi seçerek konuşmanız lazım. Çünkü insanlar sizin ağzınıza bakıyor yani. Her kulüpten. Çünkü federasyon
Daha samimi bir ortamda ne konuşacak? Hocam mesela o da var. Ersin hocamın